Normalde. O sizde kalmış olur.
Ver o zaman. Doldur lan buraya. Doldur lan buraya. Doldur lan buraya. Dağıtırım iyi. Doldur lan buraya. Şuraya doldur.
Tamam tamam tamam, dolduracağım.
Doldur lan buraya.
Dolduracağım. Bilezik, tamam, bilezik dolduracağım, bekle.
Doldur lan oraya. Açık lan orası.
Tamam tamam.
Açık lan orası hadi. Al buraya doldur.
Tamam, sakin sakin sakin.
Hadi abi.
Tamam, dolduracağım.
Hadi abi doldur buraya.
Bekle, dolduracağım.
Hadi abi doldur buraya.
Bekle bekle bekle.
Sıkarım bir.
Tamam tamam.
Dağıtırım bir ha.
Tamam.
Hadi abi. Hadi abi.
Tamam.
Hadi dağıtırım bir ha.
Tamam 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 tamam.
Dağıtırım bir.
Tamam.
Dağıtırım. Dağıtırım.
Tamam mı? Gidiyor.
Yani yaklaşık herhalde şuraya şu şekilde dokundu benim.
O yani orada dokunduysa ondan sonra dokunamadım orada.
Evet. Yani. Tek başımaydım. Burada beklerken normal müşteri gibi çeyrek altın soraraktan geldi. Geldikten sonra işte ben çeyrek altın vermek için eğildiğim için benim zaafımı o sıra gördü. Yani artık zaten kafaya koymuş bir şeyler için de silah çekti.
Arkadaşlar çektiyseniz biz de çalışmamıza devam edelim.
Dedi doldur burayı falan dedi. Ondan sonra ben de tamam dedim, sakin dedim. Sol tarafıma doğru geçti. Seni burada işte öldürürüm, beynini dağıtırım hesabı yaptı. Sonradan işte ben de elimdekilerin zaten şey oldu deme olduğunu bildiğim için başımdan savmak için direkt tamam dedim. Elimdeki yani ürünleri verdim. Gitti bu şekilde.